Hayır Edasu, hayır. Beni geçemezsin o pembe arabanla. Ben geçeceğim.
Hayır, ben geçeceğim, ben geçeceğim, ben geçeceğim. Allah Allah, geçtim bile, geçtim.
Hayır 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 hayır.
Allah.
Hayır hayır. Olamaz olamaz, nereye gidiyorum? Aa!
Ah, lan ne oldu? Nereye gittin? <laughs>
<laughs> Edasu senin yüzünden ateşe düştüm.
Allah, burası nasıl bir yermiş böyle? <gasps> Şuna bak.
Olamaz. Karşıda bir sürü pislik şey var. Ne bunlar? Kaslı minyon var Edasu. Aa, yanıyorum.
Ya mal mısın, şu lava girip durma. Hemen su, hemen su, hemen su. İn şuradan, in in.
Ya tamam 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 tamam. Ama bizim Edasu karşıya gidip oradaki düşmanlarımızı alt etmemiz lazım. Karşıda kim var bilmiyoruz. Kimi kaç? Kerem komiser nerede ya?
Kerem komiser <gasps> en son korkunç şeyler yaşadı diye hatırlıyorum.
Ya arabadan insene bir kızım, insene bir ya.
Ya buradan arabayla geçmeyelim mi?
İn.
Vurma.
Allah Allah. Benim şoförlüğüm senden daha iyi. Ben süreceğim senin pembe arabanı. İyi kız gibi oldu.
İyi hadi. Ya mal mısın? Sus.
Ya kız arabana başlayacağım şimdi.
<gasps> Allah.
Şuradaki sandıktan al çabuk, al çabuk.
Alıyorum, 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 alıyorum.
Alın bakalım pislikler. Hepsini tarıyorum adamım. Alın lan. Edasu sakın onunla beni vurma bak. Elektrik çarptırırsa sana küserim 3 gün boyunca.
Tamam, vurmuyorum, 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 vurmuyorum.
Bak sana kesinlikle 3 gün boyunca küsmemi istiyor musun Edasu?
Hayır istemiyorum, ben kardeşimle küsmek istemiyorum.
Tamam o zaman bana öyle ateş etme silahlarla, tamam mı canım benim bebeğim?
Tamam, etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum.
Tamam, buradan zıplarken dikkatli ol, lava düşme bak sakın. Hoppa.
O hataya sen bir kere düşersin, ben düşmem.
Allah. Normalde ben zıplamayı çok severim ama söz konusu canım olunca gerçekten çok korkunç oluyor.
Abo, <laughs> bak zıplayarak ateş ettim.
Oh, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Ne?
Ona da geliyorum, geliyorum. Zıplayarak geliyorum, merak etme sen. Alın bakalım.
Ya <laughs> ezik. Aa, bana vurma.
<laughs> Senin kafana ateş ettim yanlışlıkla Eda. Özür dilerim arkadaşım, dostum, canım, cicim, bebeğim, şekerim.
<laughs> Ya kardeşim böyle şeyler deme.
Böyle... Tamamdır. Pislik Hello Neighbor'ları da yendik. Bak görüyor musun? Artık meydan bize boş kaldı.
Evet. Hadi gel şu sağdan, hemen sağdan bir çıkalım mı, ne yapalım?
Ama dur, ama dur, ama dur, bekle. Arkadaşlar eğer Kerem Komiser'i sağ salim kurtarmamızı istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve videoyu beğenin, tamam mı? İnşallah videoyu beğenen herkesin annesi çok zengin olur. Amin.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam. Bak, öyle yapma bak, gıdığın görünüyor sonra Edasu.
<laughs> Ya tamam.
Bak benim de.
<laughs> Tamam gıdıklı. Tamam yapmıyorum bir daha.
Hadi gidelim şöyle şuradan.
Aa, aa, in, in, in çabuk in, çabuk in, çabuk.
Hoppa. Olamaz. Her tarafı lav bunun, her tarafı lav. <laughs> Tamamdır. O zaman maalesef bu korkunç palyaço suratının olduğu yere girmek zorundayız.
Of evet, Tonga'ya düştük, görüyor musun?
Bizi Tonga'ya düşürdüler Edasu, Edamal.
Allah. Burası daha düzgün bir yer gibi.
Bakalım. Olamaz, kapının camından baksana, gulyabaniler var burada.
<gasps> Allah, bunlar da ne?
Ya Edasu niye hemen kapıyı açıyorsun? Belki ben korkudan altıma işemek üzereyim burada.
Şuna bak, nasıl da hızlılar. Ne yapacağız? Efekan, Efekan.
Vallahi bunların elindeki beyzbol sopasını alıp bunlara dayak atarım ben ha. Alın lan, alın lan pislikler. Yeter lan. Heh, şuna da, şuna da.
Heh.
Yalnız bu gulyabaniler birazcık fazla vuruyor ve korkunç vuruyorlar. Ona dikkat etmelisin dostum.
Tamam, dikkat ediyorum.
Hemen şöyle şunlara elektrik çarptıralım. Bunların hakkından elektrik gelir.
Heh.
Heh, tamamdır.
Ay çok korkunç değiller miydi ama?
Einstein'ın yüzü suyu hürmetine hepsinin işini bitirdik. Edasu, Eda Mal.
Evet ya, bu ne ya? Yine geldi.
Hayır, onu yere atma sakın bak. Sakın yere atma onu, kasma yapar. Sonra geçemeyiz.
<laughs> Tamam atmıyorum.
Ama Edasu yerler hep pembe. Ben pembe yerlerde duramam. Çok kız rengi buralar ya.
İyi sen havada dur o zaman. Ezik seni.
Ayaklarım acıyor pembeye bastığım için. Kız gibi oluyor ayaklarım ya.
Ya sus ya sus, bak kötü etkiliyorsun insanları.
Of. Neyse hadi gelin. Aa, kalbimden vuruldum.
<laughs> Ya öyle bir şey yok, kalk numara yapmayı kes.
Aa. <laughs> Numaracı seni. Git, ben vurdum, ödeştik hadi.
Tamam hadi hadi gir, hadi gir, hadi gir.
Şöyle olamaz, bu da ne böyle?
Allah. Ev eşyaları var ya, bu ne, beyaz mobilya koymuşlar.
Uzaktan halledelim bunları. Al bakalım pislikler. Aa, bu beyaz mobilyalar benim dedemin yadigarları değil mi ya? 40 senedir bozulmadan çalıştıkları için kıskanıp çalmışlar. Bak görüyor musun?
Evet gördüm. Bu ne, çamaşır makinesi var. Bu ne ya, klozet koymuşlar. Ne alaka klozet?
Burada klozet, tuvalet var, lavabo var, Edasu var.
Ya <laughs> sus.
<laughs> Televizyon varmış. Tamam, sıkıntı yok.
Allah.
Buradan da geçeriz o zaman.
Heh. Hemen yanıma gel.
Ölmek üzereyim Edasu. Edasu.
<laughs> Arkadaşlar çocuk yanıyor.
Nefes alamıyorum Edasu.
Birazdan alacaksın, sakin ol.
Takıldım öyle.
<laughs>
Herkese seni arıyorum değişmene rağmen.
Ha, iyi.
Tutunamıyorum Edasu, düşeceğim Edasu, düşeceğim.
Hayır. Hayır gel. Hemen gel buraya, hemen gel, hemen gel, hemen gel.
Eda mal, düşeceğim, tut beni.
Ha, tuttum tuttum gel.
Tamam tam çek beni kendine, şöyle çekileyim.
Çekiyorum, gel. Ha.
Ah, son anda.
İyi misin şu an?
Az daha malamat oluyordum bak, gördün mü?
Az da paket mi oluyordun?
Paket oluyordum ya. Üstümde hiç yeşil meşil bir şey de yoktu. Paket olacaktım az daha.
Hadi gidelim.
Neyse hadi gidelim.
<gasps> Oo.
Alın lan pislikler, alın lan pislikler. Hades mades hepinizi var ya, şimdi Selena'yı çağıracağım şimdi, gösterecek sana.
Ya Hades ne alaka? Kötülüklerin kralı mı bu?
Evet, evet, evet.
Kerem komiser, Kerem komiser.
Heh. Olamaz Kerem komiser, biricik canım benim ballı turtam.
Aç kapıyı.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Lan sevdiğim de gitti. Hayır kardeşim neredesin?
Geldim ya Allah'ım. <laughs>
Ağlayışımı duymadın değil mi? Ben seni normalde sevmiyorum. Senden nefret ediyorum. Sakın arkamdan ağladığını falan da düşünme yani.
Tamam düşünmüyorum da Kerem komiser.
Tamamdır. Aa, Kerem komiser içeride. <laughs> Tamamdır. Ya hayır gelme sen gelme. Ben Kerem komiserimi öpecektim tek başıma.
Ya ben gidiyorum.
Bay bay. Kerem komiserciğim, gel sana bir sarılayım. Canım benim, bu şehrin en yakışıklı kahraman polisi bu ya. Yoksa çok mutluyum Kerem komiseri kurtardığım için. Sandıkta ne varmış? Oo, elleme eli var. Kerem komiser bunda benim mi? Neyse hadi gidelim Kerem komiser. Hemen şöyle. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada. Heh, aç. Geliyorum. Bunu da koyduk. İşte bu kadar. Kendi başıma kurtardım.
Ya hayır.
Kendim kurtardım Kerem komiseri.
Ulan, ulan, ulan.
Ha, tamam tamam vurma, sen de kurtardın. Arkadaşlar kurtarma operasyonumuzu sevdiyseniz sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve de bay bay.